Yaprağın gelir gelmez yine spor salonuna gittiğine inanamıyorum.
Ah ah, aşk acısı zor şekerim. Mutluluğunuzun kıymetini bilin.
Yok artık.
Merhaba Cem, merhaba Aslı.
Victoria?
Hayalet görmüş gibi oldunuz.
Nereden çıktın sen ya?
Yeni sevgilimle İstanbul'a geldim. Sizi de ziyaret edeyim dedim.
Yeni sevgilin mi? Kimmiş o?
Kimse kim Cem? Sana ne oluyor ki?
Aslında tanıdığınız biri.
Aa, tanıdığımız biri mi?
Sevgilim, nasıl özlemişler mi seni?
Hani geldin mi?
Victoria ve Kubilay ha?
İnanamıyorum.
Ee, ne var ne yok arkadaşlar?
Ay bir dakika. Siz nerede tanıştınız?
New York'ta bir Türk'ün verdiği partide. Görür görmez tanıdım Vicky'yi. E beş dakika içinde de kaynaşmış gördün bizi ya. <laughs>
Kubi'nin enerjisine bayılıyorum. Çok iyi anlaştık.
Çok güzel. Buraya bunları söylemeye mi geldiniz?
Hayır canım. Akşam bir şeyler yapalım demeye geldik. Ne o Cem? Eski nişanlınla beraberim diye olay çıkarmayacaksın herhalde.
Cem?
Kubi, bence hiç şansımızı zorlamayalım. Belki Cem daha böyle bir şeye hazır değil.
Aa, ne münasebet canım. <laughs> Cem?
Hmm.
Akşam diyorlar.
Bilmiyorum. Bakarız. Nasıl? Beğendin mi yemeğini?
Güzel.
Yani birden canım nasıl böyle tavuklu pilav istedi yani kriz geldi resmen.
Hadi ya.
Hı hı.
Niye buraya geldik biz Cem? Niye Asparagus'a gitmedik Kubilay'la Victoria'yla? Ha?
E, sevgilim çünkü asparagusla tavuklu pilav yok.
Hadi canım sen de. Resmen sen Victoria'nın Kubilay'la birlikte olmasına bozuldun. Böyle suratın bir karış oldu, görmedim mi ben?
Hiç de öyle bir şey olmadı. Olmadı. Ne, ne, nereden çıktı canım bu?
Aa belli. Kubilay'ı görünce allak bullak oldun. Kıza böyle Kubilay kolunu atıyor, senin suratına bakıyorum böyle. Böyle, böyle, böyle gözünü kapatıyorsun. Fark ettim ben her şeyi.
Ya ne gereği vardı şimdi bu ilişkinin Aslı? Ne gereği vardı? He? Ne alakası var bu ilişkinin ya? Kubilay'la Victoria. Kubilay'la Victoria yani.
Sana ne Cem? Sana ne? Ben daha bugün çeyizim için lavabo pompası ısmarlamış bir insanım. Sen eski nişanlın acaba kimle beraber diye bunu takip ediyorsun ya. Sana ne?
Ee, lavabo pompası niye?
Konuyu değiştirme sen şimdi. Konuyu değiştirme.
Aslı bak, ben Victoria'yı tanıyorum tamam mı? Saçma bir birliktelik bu. Bu beraberlik tamamıyla anlamsız.
Allah Allah, alan memnun, satan memnun, kazık kadar insanlar. Sana ne oluyor ya? Senin resmen Victoria'ya karşı hala duyguların var kardeşim.
Aslı saçmalama. Victoria'dan nefret ediyorum ben ya.
Ha, nefret mi ediyorsun? Madem nefret ediyorsun bırak. Kubilay, yüzeysel Kubilay, ruhsuz Kubilay, çapkın Kubilay. Alsın harcasın kızı. Ne var, sana ne oluyor?
Aslı, sorun Kubilay'ın kızı harcaması değil. Sorun daha yeni, daha yeni Kubilay'ın nişanlısının...
Biz geldik.
Neredesiniz siz yahu? Allah'tan Fatoş burada olduğunuzu söyledi de. E biz de e, Vicky ile beraber tatlı yemeğe geldik yanınıza.
<laughs> Ne iyi ettiniz, hoş geldiniz.
<laughs> İndim New York'a. Las Vegas'a aktarma yapacağım. Aman canım dedim. Allah'ın çölünde senin ne işin var yahu? Hadi kumarbaz olsam neyse. Ama benim tek kötü alışkanlığım kadınlar. <laughs> Canım benim. Neyse, New York'ta kalmaya karar verdim. Hem gelmişken birkaç arkadaşımı da görürüm dedim.
Muhallebi yesene hani bunny.
Yemez miyim canım? Yemez miyim? Melez güzelim benim. Amerikan Türk ortak yapımım. <laughs> Gel buraya. Senin için özel bir put bu. Bak uzaktan. Evet gel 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 geldi. <laughs>
Öf.
Ne oldu Cem?
Ha, yok bir şey.
Bir Türk partisi var dediler. E kalktım gittim tabii. Zaten içeri girer girmez Vicky birden üstüme atladı ya. <laughs>
Hayır, sen benim üstüme atladın.
Allah Allah ya Victoria, niye atlıyorsun çocuğun üzerine? Görür görmez aşık oldun herhalde ha?
Daha önceden tanıdığı için atlamış olabilir Cem.
Yo, Kubilay tam aşık olunacak erkek değil mi Vicky?
Cem, lütfen.
Ay ben bir şey demedim ki. Baksana Kubilay gibi bir erkek nerede bulunur? Çok ciddiyim yani. Baksana erkek güzeli ya. Allah mesut etsin canım.
Cem, ne oldu canım? Bu akşam seni çok kemanye gördüm ya.
Yemeğe çıkacak mısın?
Çıkacağım. Neden dersen ben Victoria kadar güzel yemek yapamadığım için mecburen dışarıda yiyeceğim.
Aslı.
Üf Aslı deme bana Cem. Kızı kıskana kıskana çatladın günlerdir be. Ne kadar etkilenmişsin zamanında yani, pes.
Ya ne kıskanması? Ben gıcık oluyorum Victoria'ya.
O zaman bırak Kubilay'la birlikte olsun. Kıza bundan büyük bir ceza düşünemiyorum yani.
Bak bu ilişki benim umurumda değil tamam mı?
Heh, buyurun işte geldiler.
Kusura bakma Cem. Habersiz geldik evinize ama. Fatoş'u aramıştık bize yemeğe gelir mi diye ama.
Boş ver Kubi. Honey bunny sugar pie.
Ya bana söylediğin lafları söylemesene şu herife. Ayıp diye bir şey var be.
Sana ne Cem? Aa!
Herif kim be?
Cem, seni kırdıysam özür dilerim. Ama bizim aramızdaki her şey çoktan bitti. Şimdi ben ne yapayım? Kubilay'la olan ilişkimi mi saklayayım? Anlamıyorum ki ben.
Evet ya, kız haklı Cem. Ne oluyor sana?
Ben size bir şey diyeyim mi? Sizin bu ilişki dediğiniz şey en fazla üç gün sürecek. Fazla değil. Dediğini dersiniz.
Aa, manyak mısın sen be? O kadar aşıksan al kızı git. Al git.
Ne aşkı ya? Ne aşkı? Ben Kubilay'a üzülüyorum.
Ay yazık Kubilay'a Victoria'yı götürüyor. Vah vah vah.
Çocuklar lütfen.
Bak Cem. Sana bir şey söyleyeyim mi canım? Nişanlımı başkasıyla evlenirken nikah masasında bıraktım. Enkaz gibi gittim New York'a. First class'ta uçuyorum. Böyle elimde şampanya. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Hayır. Etrafta bir sürü tanıdık var da ondan canım.
Oh baby.
Bu kız benim hayatımı kurtardı Cem. Onunla tekrar yaşamaya başladım. Ve ben Victoria'ya aşığım. Tamam mı canım?
Ben de bundan korkuyordum.
Sen bence başka şeylerden kork.
Ya nereye gidiyorsun?
Sakın sen arama beni, tamam mı?
Ya Aslı.
Ee, kız haklı ama.
Ya Fatoş ben ne yaptım ya?
Şekerim, Victoria Kubilay ile birlikte olmasın diye elinden geleni yapıyorsun.
Arkadaşlar bakın ben o zavallı Kubilay'ı korumaya çalışıyordum. Anlamıyorsunuz siz beni. O ne o?
Külahımı koydum. Onu anlat çünkü ben çalışıyorum Cem.
Arkadaşlar, Vicky'nin Kubilay'ı sevdiği falan yok. Bana gıcıklık olsun diye böyle yapıyor.
Ah, evet Cem. Vicky hala sana aşık.
Ben külahla konuşuyordum, araya girdin sen. Niye?
Hayır, kusura bakma şekerim. Hiç inandırıcı değilsin. Anlamıyorum ki sana ne Kubilay'dan?
Arkadaşlar, Victoria zehirlidir. Bu çocuk daha bir hafta önce neler yaşadı? Size onu anlatmaya çalışıyor.
Beni terk etti. En yakın arkadaşımla Bali'ye tatile gitti. Niye böyle yaptı ha? Niye böyle yaptı?
Victoria mı?
Evet. Evet! Aslı ve Cem'den intikam almak için beni kullanmış. Onlar ayrıldı galiba dedim. Ben öyle söyleyince çocukluk arkadaşım Erdal'la kaçıp gitti. İşi bitti. Beni de bir paçavra gibi kenara attı.
Aa, bir yaşıma daha girdim.
Ben seni uyarmaya çalıştım Kubilay ama ne zaman telefonla arasam yüzüme kapattın.
Ben kıskanıyorsun zannetmiştim Cem. Nereden bileyim? Önce Selin, daha sonra bu. Bu acıya nasıl dayanabilirim? İnanın bilmiyorum.
Ah ah biliyordum ben. İşte yapar o. O adi kadın yapar bunları. Ama işte yok yok ne yapayım?
Cem.
Ben bitmiş ve tükenmiş bir adam. Bana, bana kim yardım eder? Bana kim destek olur?
Kardeşimi ağlatmışlar, umutlarını yıkmışlar. Azrail'in kılında onu aşktan soğutmuşlar. Senin acın benim acım, ızdırabın ızdırabım. Senin acın benim acım. Merhaba tenekizim, ruh sıttım. Zorda olduğunu hissettim ve koştum geldim.
Gülenay.
Cem. Ya çok özür dilerim ama şimdi sen de yani o kadar garip davrandın ki ben ne bileyim senin Kubilay'a de...
Ben sokakları ev etmiş garibanın biriyim. Ama gönlüm de, sevgim de hep senindir kardeşim. Ve ben seni asla bu diyarlarda yalnız komam.
Allah'ım. En zor günümde ikizim yardımıma koştu. Gülenay abim benim. Şu anda sana koşup sarılmayı o kadar isterdim ki. Ama teknik olarak bu imkansız canım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.